Kanka sigarayı bırakma tribi falan mı başladı Osman sende? Sakın öyle bir şey yapma kanka. Yemin ediyorum performansın yere vurur. Lee Sin Nilah mıyız kanka Osman? Ya kanka ben counter pick atmak istemiyorum ya. Ben counter pick, ben abi blind alıp weak side oynamada iyiyim. Adam Yorick alıyor, inme iniyor ama. Yok yani böyle sağlam Van Yorick. Yok abi tekel 2000 paketin bir günde anasını s**yorum. <laughs> Kanka ben blind alırım mesela, karşıma gelen adama göre ayağımı ona göre uzun. Dur neyse ya. Last pick atalım. Böyle 3-5 win alsak da böyle YouTube'a biraz video çıksa. Zamanım, brom. Ha. Bak ne yapıyorum. Taklaya gelse de kurduğumuz düşler yüzümüzden eksilmez o kıyak gülüşler brom. Ya yorgun değilim. Gün içinde uyuyunca insan aptal oluyor kanka. Ayıksınızdır yani siz de. Gün içinde insan uyudu mu kanka aptala bağlıyor. Harbi aptala bağlıyor yani. Ambessa K'Sante. Hangisi? Boz yok abi, istediğini al. Kanka Ambessa mı K'Sante mi? Am. Electrocute işi mi ya? Gaspa alıp bot almayabilirim. Osman biz nerede konuşacağız oğlum? Dumanla mı mesajlaşacağız? Şeye girelim bari. Bende de şey bastı mikrofon olsaydı bağırırdım. Aa DC'ye girdi oğlum Osman.
O
Vey!
Hey.
<laughs>
Abi
Abim ne yapıyorsun ya? Ümraniye'nin kralı.
iyidir abi, sen ne yapıyorsun? Şeyi ayarlayamadım ya. Gürültü azaltmayı bir dakika. Heh. GH'deyim ya abi, çoluk çocuk konuşuyor arkadan sürekli.
Aa, Farfetch'in iğrenç sesiyle mi uğraşıyoruz kanka?
Bunları vallahi az kaldı abi ya.
<laughs> Kanka Oğuz yok, istediğimi oynuyorum ben o zaman.
Aynen öyle abi, aynen.
Oğuz böylelerde çok zorlanıyormuş kanka.
Bana da abi akşamları falan hep sürekli şey diyor. Koyayım kanka, Uğur abiyle oyna oyna oynamayı unuttum.
Ya işte ben...
Yarram sanki 1500 EP'de ya abi.
Ya sanki sanarsın kanka böyle Faker Lek'te falan oynuyor da geldi bakayım burada oynayarak oyunu unuttu. E oğlum Osman niye unutmadı o zaman, adam gitti final yaptı. Şampiyon da olurdu da ayağa kaydı. Oynamasa şampiyon olurdu abi.
Abi o <laughs> ondan <laughs> lig varken gelmiyor ya.
<laughs>
<laughs>
Jace konuşma s**tim ananı. Onun sesi bir az geliyor ya. Pop metası ne oynayalım? Bu kanka işte Ambessa, Jace, K'Sante, Rumble. Bir basic atayım lan senin göt dediğine brom. Adam ward'unu kullandı ha bro.
Evet.
Haberin olsun yani.
Ben mi? Lan gank var mı bro?
Level 2 koşayım istiyorsan.
Bilmiyorum. Buna her şey var.
Bakayım bir şey kaybeder miyim? Yok etmem ya.
Baitliyorum adamı.
2.30 Cannon Wave'de taptayım abi. Harbi geliyorum bu arada.
Gel gel, öldü bu.
Var mı? Çıtır bir trade.
Benim hiçbir şeyim yok kanka. Level de değilim.
Geldim. Aa.
Flash'ı var ha. Son asist bile alamadık ama. Asist de alsaydık bana. Neyse çok yorulmadık. Bir daha mı ya adam şuraya TP attı?
Allah bakabilirim. Adamı görüyoruz da. Bot da var.
Öldü familiye. Ben olsam mesela kule bana tek atar ölürüm kanka. Anlıyor musun? Yalnız şu adama wave'i pushlattırmazsak worth olabilir. Let's see. Flash'ı falan var ama ATP düşecek de falan da filan da. Ha. Ha, dur bakayım. Fena değil.
Arkadan ses geliyor mu abi?
Geliyor. Osman adamın oto otağı yok.
Bayağı iyi oldu. Ayarlayacak.
Brom die. <laughs>
<laughs>
İşi bilen Jace'ler bu matchup'ta ilk Serpent Fang alıyor. Bakalım bu lavuk ne alacak.
Ayarlayayım.
Bunu da öyle brom.
Singe diyor abi adam.
Sinci sinci. Living in Berlin.
Bizim tapa geliyor, flash yok.
Zin mi?
Base atması lazım aynen. Bir şey çıkmaz ya. Okeysin abi. Ben de geliyorum. Ha bota gank atıyoruz, ölüyorsunuz ama size. Direkt koşuyorum abi ya şimdi. Flash atmadı değil mi o adam?
Yok. Bence gelme ya.
Vision'ı da yok. Geldim.
Aa kulede middeydi.
Vay şeye bak.
Zin burada. Zin arkamda. Flash'ı var. Zin burada ha.
O lavuk ne iş öyle benim şeyi falan yemiş.
Ben de yine pushlamaya bakıyorum. Brom. Beni dener mi lan oradan dönüp falan?
Yok burada.
Ulan bok gibi gibi. Oğlum geliyorum lan Osman.
Hadi lan Sylas. Sylas iyi oynatmıştık de. Oo.
Nerede lan, flash mı attı?
Flash.
Ha flash atmış adam.
Flash attı, flash attı.
Ben de diyorum nereye gitti koydum çocuğu.
<laughs>
Abartma.
Sinji. Dur biz de yazalım. Sinji kanka. <laughs>
<laughs>
Brom adamın her şeyi var. Dive var mı? <laughs>
Eşekten Ferrari abi. Ha.
Brom Osman pozisyonum çok iyi kanka. Ayık mısın?
Ayıktım ayıktım. Ben hiç sen söylemeden gördüm onu.
Ya Oğuz olsa söylemem gerekir mesela.
Oğuz değilim ben. Aynen. Ya tıkladım bile çoktan. 2'de 2 vermeyiz abi değil mi?
Yok bu oğlum imkan.
Lavuk burada. Ha. Tamam.
Kim burada?
Kapı çalıyor beyler. Oyundayım.
Osman hadi lan kanka.
Yo yo keseceğiz.
Buna da mı?
Beyitlemeye çalıştım da ola bu.
Pancın TP'si var mıydı acaba ya?
Hı. Ultini de kestik mi abi bir daha onu?
Ultime daha var 25.
Biliyorum biliyorum.
Allah pushlayıp bir base'e bakmak.
Okey.
Long sword atalım da çar açılsın kanka. Ama Dodo ben ISO lose alsınlar diye izlerken. <laughs> Dodo Oğuz İsmail 3 113.
Dodo kim abi? Ha, Dodo mu onun adı?
Ha.
Bayma ya Taylan.
Haylaz kanka çok movieci herif, movieci.
Oo.
Çok movieci.
Evet evet.
Anladın mı?
Yapmasa mı aldı 2'de 2.
Serci Dodo ya, Sercan ya kanka. Ezele Sercan diyen kız iticiliği. Sercan ya kanka. Hoş yaptı Panky. Yapmadı mı? Her gün ağladım. Q'yu da tuttursaydık güzel olurdu. Şanşa nerede bro?
Bot fight abi. %100. Ama 5 tap yapacak 30 saniye falan. Flash'ı dönmedi abi değil mi onun?
Bununla bro.
Bir 2v2 kovalayalım.
Bununla bro. Benim ultim yok ama.
Aa ulti gitti mi? Bottaymış adam. Baktık baktık o. Oo.
Flash'ı mı var? Ultim mi yok senin?
Yok.
Ultim var mı?
20 saniye.
Ha ben ultim var sandım lan. Flash'la onları attı.
Silver'lar gülüyor şu an ama işte buradan 3 void alıyoruz. 3 şey play.
Bu hareket mesela kanka, anladın mı? Ben senin ultim var diye o hareketi yaptım bir de ya.
Ayıktım abi bak.
Ama bug'lıymış meğersem.
Chat'teki silver'lar gülmeye devam etsin abi.
Ya gold onlar da anlar. Ya onlara kanka şey yapacaksın işte, böyle uçacaksın, kaçacaksın, adam keseceksin. Aa baba çok iyisin.
Hı.
Ya bu tarz mikro şeylerden adamlar kafası basmıyor. Goldlar çünkü. Anladın mı kanka?
O gelişine bir keselim istiyorsan ultiyle onu.
Gerek yok ya, zaman kaybı.
TP atmayacak mı?
Yok, TP'si yok.
Kuleye oynarız ya.
Tamam ben atayım TP'yi.
Olur.
Her gün ağladım. Darma. Pot almak boş iş.
Ulti yediği an ölüyor ya o adam. Galio ulti bakıyor. Fight'ın bizim çocuk.
Adam.
Geldim abi.
Kanka.
Var mı ulti?
Var. Öyle oğlum. Adam delirdi.
Ananı bu kim?
Oy ya. Aptal Zaho brom. Atla istiyorsan. Aptalın evladı Zaho.
Galio ulti atamaz.
Sinci. <laughs> Ezili s**tiler botta ya.
<laughs>
Hadi oğlum parçala parçala Behçet. Hadi oğlum. Baba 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 tribe bak Sylas'ın.
Oo.
İyi lan yine flash ha.
Karmamalı kesemeyecek mi? Kesti.
Her gün bağladım. Ayı senin eve doğru yürüyoruz, aşağı in lan. Taşaklarımı taşımaya mı geliyorsun brom? Brom. Dedim brom gül kaldı. Kanka gül mül onlar işte takımda diğer çocuklar yapacak. Oy, Panky'den muazzam bir dodge. Ne oldu? Aa! Ne oldu lan orada arkada?
<laughs>
Kim öldü amıyım?
Fark abi.
Knight'ta Orc Watcher ölme sesi.
Ne yazık ki yaşıyor ama. Abi.
Geldim brom. Yürüyorum. Base'ten öndeyim.
Ne iş? Galio ulti atamaz. Galio ulti atamaz.
Flash flash alalım ya. Flash alalım.
Atabilir, atabilir. Atabilir, atabilir.
Tamam. Tamam kanka kaç, ben öldüm. Mike Mike kaç kaç Osman. Bileyim Osman, adamlar 700 kişi buradaymış.
Yok abi.
Ay, Galio.
Sen ölüyorsan ben de ölürüm yani. Sıkıntı yok.
Galio ulti atabilir dedikçe ben de adam Q, W, E atıyorum ya.
<laughs>
So sad. Ben şöyle mid'e bir kaykılıyorum da çocuk bayıldı. Oynar mıyız?
Söyledik ya bir de. Geliyor ama oynarız. De ilk kişiyi öldürmemiz lazım kesin.
Gerçi Pyke Mike hepsi burada ya.
Geliyorum geliyorum.
Görüyorlar ki.
Oynarız bu arada.
Oynar mıyız? Nasıl oynayacağız la?
Brave burası. Evet evet.
Yavaş yavaş.
Abi bir first target vurmamız lazım ya. Ona değil. Şuna slow slow slow.
Yavaş yavaş. Kayısa yok hala kanka. Yavaş yavaş. Zinza zinza. Peki yavaş yavaş kanka. Galio. Bravo oğlum. Seks. Kaysa burada. 2v8 attık ha kanka.
Zinza şurada. Şey. Ay.
Zinza mı? Bottaki enayi wave'ine gideyim.
Aha vurdum la bu sanki.
Kaysa sattı ama.
Evet. Biz de iyi oynadık ya. 2v8 direkt orası yani.
Oğuz üzüldü şu an. İsmail, Oğuz, Dodo üçlüsü.
Hı.
Üzüldü şu an kanka. Oh yeah man. Kimse harbi oturmuş yalnız yahu. Ha bak, Sylas'ın yanındaki simge Honor level 5 olursanız bu simge çıkıyor sanırım. Osman sende 5 level değil mi Honor?
Yok abi diğer kardı o.
Ha, senden ne bu oğlum? Ya Mami s**em şimdi kanka, küfür edeceğim.
Za herifler.
2 saattir abi annem aramış WhatsApp bak yazıp duruyorsun ya.
Var mı olay yerinde burada bir şeyler abi?
Ezreal'ı bekliyorum. Biraz daha yaklaşsın. Oynamak istiyor muyuz ki ya buraya?
İstiyoruz normalde de bu adam böyle oynarsa zor biraz.
Ezreal gelmiyor ki. Ne oldu lan? Aslında şuna ulti tuttu. Atsam var ya yarı can atarım ha. Azmın azdım. Sanki the büyük minyon alma özür.
Bizim botta.
Botta mı?
Hı hı. Galio tapken bakabiliriz abi şöyle bir. Ya mide mi koştuk ya?
Buradan bakıyorum ya Osman.
Aynen.
Bokma öldü ama.
Oynayın lan korkmayın ama.
Osman!
Çok iyi.
Tamam. Yavaş kanka.
Hiç şurada abi.
Aha. Mid third. Maybe. Galio ulti atar ha.
Evet bakıyorlar buraya.
Gerçi Boklas da geldi ya. Oynarız ha.
Slow oynayabiliriz. Slow hala oynayabiliriz.
Var ya, bence de oynarız. Ama bir şeylere yara be kanka.
Ben kötü kaldım.
Yok kanka facia.
Bakabiliriz şunlara. Şu aradan canı toparlayıp geliyorum ben hemen.
Aha. Siz flash yok lan, flash yok Osman. Pyke'ın da yok sanırım. Don't know. Hadi be oğlum. <clears throat>
Galio Faker ya. Kai'Sa da Faker. Herkes Faker oynuyor. Aha. Oo, helal abi.
Flash'ı var ama işte kanka ya.
Bu adamlar niye Faker ya?
Allah çok fena da bir ulti attım da. Pyke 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 Pyke.
Bakıyorum hemen.
Helal. Kai'Sa no flash.
Çözeceğiz ya bir şekilde.
Dur lan.
Önüme lan.
Ah denedim de kanka.
Bir can kaldı ya adam. Bakın.
Hadi Sylas. Sylas hadi mi bro?
Sylas neyin tribindesin ya? Video çekeceğim diye anasını oyunun valla.
Sylas sikeyim ananı kanka, daha ben sana neler yapayım ya. <laughs> Allah Allah. Adamların hepsi baksana, taba bassana kanka, adamların hepsi nasıl gözüküyor ha.
Evet abi. Felaket güçlü duruyor adamlar.
7 2 6 3. Bunların hepsi baba gibi duruyor. Herkes faker ya. <laughs>
Bu taptan oynamamız lazım normalde. Geri zekalı herif öyle değil. Bu taptan pok abi ya. Karma izleyelim.
Karma Ezreal da ne poklar ya o itemlerle kanka. Adamlar başladı mı lan?
Başlayacak.
Diyorum.
Taptan oynayamadığımız sürece giremeyeceğiz buraya. Adamlar almış ama.
Bıraktık. Bıraktık.
Bıraktık. Çocukları var bizde hep.
Galio'ya baksana.
Var mı? Var mı? Kafa atarsa.
Kanka adam eşşoğlu eşek değil.
Face check. Face check yakalamamız lazım abi. Burada.
Aa Galio'ya attı lan şuraya. Bak lan.
Var mı slow?
Ölüyor lan herif. Şunu şunu şunu.
Bunu kesmemiz lazım. Devam devam.
Bakacağız mı? Jayce inhibitörü alıyor.
Neş oynamamız lazım normalde şu anda.
Kimse yok ya. Belki adam.
Niye base attı bunlar?
Salağa mı baktık? Flash'ı yok ha Osman onun. Bunu kovalayalım.
Yok abi baksana bu mal ölüyor.
Aa, o uyuyor ama kanka.
Döndük mü şuradan?
Aha Osman. Oğlum ultiler de nasıl koyuyor?
Var mı? Var mı? Şuna bak şuna.
Var var, onun flash'ı yok kanka. Onu kovalayalım ölümüne ölümüne. Flash'ı yok onun. Bravo. Baron mu ya?
Niye Q atıyorsun çocuğu?
Baron mu ya burası?
Normalde Baron da.
Baron ama adamlara turnlemeli baron.
Öyle öyle. Bir de turn'ün bir şeyimiz kalmadı ki.
Abi Sylas var.
Burada face check bekleyebiliriz.
Hadi.
Burada face check bekleyelim ya, bak gelecek o adamlar.
Tabii.
Gösterdi karma.
Bu baronda yani. Ha, board varmış kanka.
Şöyle bir fake attık döndük şuradan abi.
Aha, aha.
Baksana.
Jace doğdu kanka, teleport atacak çocuk.
Ne yapıyorsun lan? Bunlar oynamıyor ki oyunu. Nasıl oynayacağız bilmiyorum. Şimdi adamlar başlayacak.
Ben base TP yapacağım.
4 item oldu. Cin gibi abi adamlar ya.
Kai'Sa'nın ultisi yok. Herifler cin gibi yani.
Şimdi başlayalım. TP'm var değil mi?
Ben direkt attım ya. Hadi gel full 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 boşal buna, boşal. Alırsak yine bu. Bence ölümüne bitirelim kanka. Ne diyor?
Evet.
Ölümüne bitirelim şunu. Alıp çıkalım hatta üstüne de. Çıkalım bence.
Şunu
Bak buna, bak buna, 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 bak kanka. Tamam. Allah'a emanet ol bro.
tamam aldık Neşe. İyi açıdan bakalım. Geliyor abi şuradan.
Burayı bırakacağız ya.
Bu bizi tutacak oyunda 5 dakikada ama.
Benim hard winnable ama. Cidden.
Yani Karma Ezreal birazcık oynasa win oyun.
<clears throat>
Çok az oynasa.
O kadar da değil ya. Ezreal bakalım şuraya. Bunu da verdik biliyorsun. Ha? Ne yaptık ne ettik onu da verdik ha. Hı.
Mid tower ya burası. Mid wave'ler. Bak adam hala tapa vuruyor.
Onu Top wave'i alacağım.
Adamda Zhonya yok hala. Kayısa'da abi.
Zhonya aldıktan sonra bu imkansız.
Yok. FF o zaman. Aldı büyük ihtimal base'de de.
Bence alamamıştır ya. Ben top turret'a bakmak istiyorum kanka. Ya yokum ben. Teleportum da yok. Çok iyisin. Harikasın oğlum. En iyisisin. Kai'Sa'da hala Zhonya yok. Almıyor adam. Diyorsanız top'a bir. Penta mı? Hadi be. Hadi lan Osman. Çok iyisin. Biter mi? Biter mi? Ne diyorsun? Yok.
Vallahi tapa mumlasak belki. Bana bakabiliyor musun abi?
Ama ben bakamam ben. Neredeyim bak.
Bitmez ya. Kuleyi alalım.
Bakıyorum şimdi ona.
Kuleye vurabiliyorsan kuleye sana bakacaklar ama.
Ha, vuracağım vuracağım. Baksın kim bakacak ya.
Pike da al.
Ve bana bakın.
Ölmüyorsan sıkıntı yok. Geliyor.
Ben ölmem ya.
Nizamın tutuyor.
Burayı alıyor. Ne öldü adam? Geliyor mu abi?
Yok yok yok. Ben iyiyim.
Şuna bakabilirsin. Pyke'a baksana abi.
Bakacağım biraz daha gelirse. Bence çıkalım.
Nerede?
Çıkalım çıkalım. Burada ward var. Ben bayağı güçlendim ha. Bilen. Geldik.
Okeyim.
Burayı da kaybedeceğiz ama. Oynayabilir miyiz?
Ölüyor mu o mallar? Yok abi.
Yavaş yavaş.
Çıkmanız lazım.
Ben öleceğim. Flash'ı fail'ladım. Aha. Ezreal nereye gitti oğlum? Fulcan Ezreal. Hadi lan Osman. Çok iyi. Aha Kai'Sa'nın canı bir lan. Kai'Sa'nın canı bir Osman.
Koyayım atamadım ya. Ulti atamıyorum abi hemen.
NT.
Ya mal işte çocuğu olduğu için.
Eyvallah.
Bak biraz zeki olsa kesecek hepsini.
Flash'ı bariyeri vardı abi de.
Bir can adam. Hadi oğlum. Bir defa insan ol.
Ezreal hadi lan. Öldü mü? Yok. Abi Valor W.
Bak abi oynayışa bak adamın.
Oğlum lavuk makara mı? Oy! Bok real. Oyun GG.
Ölecek abi de.
Bankayı. Senbon Zakura. Kagoyeshi. Bankai. Bir koyuyorum böyle bıçaklar etraftan çıkıyor. Ezreal da o real ya. En sevdiğim bankayı Byakuya'nın kanka. Flash'ı güzel atsam var ya belki bambaşka bir oyun oynayacaktık.
Senin ananı kanka ben.
Ne oldu, verdik mi Neşe?
NPC o çocuğu.
Ben gidiyorum bottan. Adamlar oyunu bitirmeye mi bakacak? Oğlum Sylas neye öldü? Yattım bez geliyorum.
Bakamazlar ya.
Bakacak bu.
Buldu beni adamlar.
Devam ediyorum o zaman, ben buradan salacağız herhalde.
Hı hı.
Buraya birisi TP atıyor.
Allah Allah adamlar.
Kuleyi alsaydık bari ya ama. Ödemiştik çok bedel. Harbiden kuleler ikide bir skin değiştiriyor ya. Var mı? 10 saniye oradayım bro. Gel gel.
Hı, okeyim abi. Ölme.
Bu oyun bitsin hareketi oldu.
Yok ya, bu adamlar insan değil ama ondan.
Ben de gibi oynadım ya.
Yo, bizlik bir şey kalmadı ki oyunda. Botun kötülüğünden.
<clears throat> Biraz daha düzgün oynayabilirdim yani. Ödemiştik çok bedel. Bir dahaki oyun win kanka. Aldım içime.
Vallahi kaybedersem Diamond 1'e düşüyorum.
<laughs> Osman'a diyeyim oğlum. <laughs> Kanka, biliyor musun kanka sen?
<laughs>
Osman Oğuz'a yaptırtıyorum, yapmıyor kanka.
Yok abi, duydum ama.
Yani atla kaç gün löle sikilme günü sanırım. Ya şu an mesela şurada zırlayıp yayını kapatırsak kanka löle kaybetme günü olur kanka.